Hmm. Ay. Sonunda uyandım ya. Anam ya. Sen yine mi uyuyorsun ya? Of. Toparlayayım bunu. Neyse yemek hazırlayayım, uyandırırım sonra onu. Hmm, bir tane yumurta alayım da tavamız yok. Evde tavamız yok tabii. Ay. Hmm, bari bir tane yumurta sonunda. Ay tamam. Şimdi bu yumurtadan alayım bir tane. Bir tane daha alayım. Şimdi şey tabağa koyayım şu an. Hı. Şimdi başlayabilirim. Şimdi şöyle kırayım. Bir saniye. Tabakları alayım bari. Tamam. Aldı geri yerine koyayım. Tabağı temizleyeceğim ya ben. Şuraya koyayım. Televizyon izlemesi yapıyorum. Açayım. Dur. Ama en sevdiği filmi açacağım. Üf. Yıkayayım bari. Çık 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 çık. Hmm. Uyandırayım şunu. Hey, Beril. Hmm. Beril. Hmm. Sen görürsün şimdi ya. Ben eskiden evdeyken böyle yapıyorlardı bana. Dursana. Heh. Gel bakayım şimdi. Uyanıyor musun? Uyanmıyor musun? Şşt. Şık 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 şık.
Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Perdeyi de açtım. Açalım. Perdeyi açalım. Sen niye kalkmıyorsun? Kalkmıyorum da üstüne bu şey yapıyor yani. Bizim eski evde böyle yapılırdı. Ay neyse kahvaltı hazır gel. Uf, tamam. Uf, çok güzel ya. Şuraya oturacağım ben. Ben de şuraya oturayım. Dur senin en sevdiğin filmi açacağım. Ay sütleri koymayı unuttum. Dur bak hemen yanımda zaten. Dur ben koyarım. Dur bak burada. Hemen koyayım dur. Yere düşüyor. Yani hemen koyayım. Tabak aldım yanlışlıkla. İkişer solak mı solak mı diye şey yapmaya çalışıyorum da o yüzden. Ay içim var şundan. Hmm. Senin yumurta gibi. Ay, çok güzel. Şunu açayım. Ay çok güzel yapmışım. Bakayım ben de. Ay, gerçekten acayip güzel. Senin yerine ben bulaşıkları yıkarım. Tamam zaten geç uyandın yani. Hı, televizyonu kapatayım bari ya. Şunu düştü. Kapalı galiba. Ay sevdiğim film ama kızacak bana. Neden kapatmam lazım? Ben şuraya oturayım bari televizyon izleyeyim biraz. Şu belgeseli izleyeyim. Ya şunu şey izleyeyim ya. Ne bir şey var ne? Bunu izleyeyim işte. Uf, bu da da bana kaldı. Ay çok tatlı bu kedi ya. Ben bu kediyi çok seviyorum.
Hmm, şuraya koyayım, biraz ışıkları yakayım. Çık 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 çık. Koyayım bari yerlerine. Şöyle boyum da yetmiyor ya. Hı. Hı. Bitti. Tamam. Hadi gel biz dışarı gidelim. Tamam gel hadi. Ya bir dakika ya. Ay yerim seni ya. Canım komşum benim. Canım annem benim ya. Anne. Canım benim. Bakalım sen burada duracaksın, tamam mı? Neyse. Şey bir ne yapalım ben? Küçük bir çanta alalım bence. Şuraya koyayım. Ya buradaki herkes bizi tanıyor zaten ya. Bence para almamız gerek yok. Yani bedavaya alacağız işte. Kısım da biraz alalım yani. Tam şu cüzdanı alalım. Tam gidelim hadi. Dur üstümüzü giyelim ya. Hmm. Şu üstünü çekil. Pijamaları buraya koyacağım. Katlayıp. Tamam ben de bunu giyeyim. Dur. Çantayı şu an. Çıkalım hadi ya. Evet çıkalım. Oha burası mı? Evet burası. Ben ilk kez görüyorum, çok güzel. Oha akvaryum olmuş. Kaç olsun. Ben şöyle. Şey var. Aa, bubble De var. Ya en sevdiğim yer. Merhaba. İstediğiniz bir şey var mıydı? Hayır yok. Peki gider misin? Aa, ya hadi yapıyorsun hadi. Tamam. Merhaba. İstediğiniz bir şey var mıydı? Yok teşekkürler. Çok güzel bir yermiş ya. Bakabilir miyim? Evet, çok güzel. Görüşürüz. Bir yardımınız olursa. Ha. Yok, bir yerimiz yok. İçer sizin. Tamam. Hadi bakar mısın? Hayır, robot yerken bir şeye dönüşmüş. Hadi baksana. Oha, inanmıyorum. Kanka iki tane. Güzel. Evet. Çantamı bırakacağım da almaya bir yere. Bir şey mi duydum? Bana verebilirsiniz. Ö, güveneyim ki. Güvenme açmış. Tamam. Şimdi vereyim de. Şöyle vereyim size de. Şöyle vereyim size diyorum da veremiyorum. Evet. Saklama kısmına. Hmm. İşleri yaptım mı? Yaptım. Kanka şuraya tıklamasın mı? Hadi ama. Bak. İnanmıyorum. Oha. Oha. Kanka seçebiliyorsun ezbercimden. Çok güzeller. Ay inanmıyorum. Hayır değil. Çok tatlılar. Gerçekten çok güzel.
Bak kısmına buraya koymuş galiba. Acayip iyi kanka. Hı hı. İnanmıyorum. Ben bubble tea çanta. Morlusu vardı da. Hmm, geriye doğru gidiyor şu an. İnanmıyorum. Kanka bu ne? İnanmıyorum kanka. Bu ne? Acayip iyi. Şunu çekeyim. Kanka ben burayı acayip sevdim. Bakayım bari. Hmm, çok güzel. Hemen bekleyiniz. Geleceğim. Sinir oldum bu çantaya. Gerçekten sinir oldum. Bıktım bıktım. Şimdi her şeyi boşalttık ya. Ben geliyorum. Efendim. Şu telefonlara bak. Ya ben de robotum, gerek yok ama ben yine de alacağım ya. Ay, telefona bak ya. Ay. Hmm, telefonlara bak, paraya bak. Hmm, ben şunu içine koyayım da kaçırayım ya. Acayip iyiymiş bu. Kaçırabilirsem kaçıracağım kardeşim. Yok ben kaçırmayacağım ya. Hmm, Bubble tea var mı? Bubble tea'leri yapalım. Efendim getirdim. Kanka çok güzel. Güzelmiş burası ya. Tamam. Bubble tea çok seviyorum. Ah.
Kanka. Efendim yeter interneti gidiyor. Ya sana ne ya? Allah Allah, arkadaşım oynuyor işte, sana ne? Aa. Tabaklar dökülüyor. Oh. Efendim niye ittiriyorsunuz? Sana ne? İstersen bir daha ittiririm. Ne oluyor ya? Ben karşı çıkamam. Ben de karşı çıkamam ya. Kapısını gidiyorum. Allah. Kanka ona çok sen öyle niye gelmişsin? Yo, ben oraya geldiğimde de varım. Efendim ama niye niye yapıyorsunuz? Efendim ama niye yapıyorsunuz? Ya sana ne, sana ne? Ne oluyor ya? Ses çıkıyor ya. Oynayamıyorum. Allah Allah. Ne oluyor ya? E sonunda iyi bir kişi. Ya seni boğarım ya. Oyun oynayamıyorum ya. Senin yüzünden her şey. O kötü birisiymiş. Ne kötü, sen bize ne demeye çalışıyorsun? Ne demeye çalışıyorsun ya sen, hayırdır? Sen ne ima etmeye çalışıyorsun ya? Sen bize neden kızamazsın? Sen robotsun. Bizim dediklerimizi yapacaksın. Kanka ne oluyor? Bilmiyorum. Kanka ben çıkıyorum ha. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Allah kurtardı valla. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Valla ne yapıyorsunuz ha? Sana yeter. Ya siz neyin farkında mısınız ya? Hala gülüyor, utanmaz. Gülmüştü. Seni de dövüşürler. Ay. Ay.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum? Lan benim içime niye giriyorsunuz? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Allah Allah. Çıkın buradan. Allah Allah. Çıkın deyince bir şey mi oluyormuş? Ha? Hadi çıkart bizi. İstediğimiz kadar oynarız. Of efendim ya. Ne oluyor ya? Yes, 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 yes. Bizim yapacak bir şey. Ya hadi kolaysa çıkart bizi. Hı, öyle mi? Acayip kolay. Sadece şu. Siz hangi hayvanlardan hoşlanırsınız? Ben valla kedi. Ben valla tilkiden hoşlanırım. Ama ben de tilki. İnanmıyorum. Çok tatlı ve çok tatlı kedi ve tilki gördüm. Nerede? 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 Dışarıdan çıkarlar. Dışarıdan çıkarlar. İşte bu kadar kolay ya. Kanka nasıl yaptın? Yani çok kolay. Teşekkürler, bedava çıkabilirsiniz. Yok, biz bedava çıkmayacağız. Bunlar zaten paranı toplamadı. Şöyle toplayayım bari. Ama zaten paralarını vermedi. Ben sizin ben ben sizin ben sizin için top ben sizin için öderim. Cüzdan neredeydi? En son almıştık, getireyim. Her şey çıkması lazım değil mi çantadan? Efendim getirdim. Çok çok teşekkür. Çok teşekkürler. Şöyle.